Bir kez daha merhabalar Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Mısır-Libya gerginlik temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone konusunda verdiğiniz ve vereceğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi dile getiriyorum. Bu arada aramıza giren ve Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, LİBYA'da son birkaç gündür sakin olan hava Mısır tarafından gelen yeni hamleler üzerine yerini yeni bir gerginliğe bıraktı. Gözler bu kez Libya-Mısır hattında yaşanan bu gerginliğe çevrildi. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah el Sisi, Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Sirte'ye ve Cufra'ya saldırmaları durumunda Mısır ordusunun Libya'ya girebileceğini söyledi. Bununla da yetinmeyen Sisi, Cufra ve Sirte'yi Mısır'ın kırmızı çizgileri olarak nitelendirdi. Mısır-Libya hattında bu gerginlik yaşanırken Dışişleri eski bakanlarından Yaşar Yakış, Mısır ordusunun Libya'ya girmesi durumunda bu kez Türkiye ve Mısır'ın karşı karşıya kalabileceğini söyledi. İşte Mısır ve Libya hattında yaşanan bu gerginliğe ilişkin bugün hazırlamış olduğumuz yeni videomuz.
Bir kez daha merhabalar Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Libya'daki son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, Libya haritasına baktığımızda genel itibariyle durumunun nispeten sakin olduğunu görüyoruz. Libya'nın mevcut haritasında, yani tarafların Libya'da kontrol ettiği bölgelere ilişkin herhangi bir değişikliğin olmadığı görülüyor. Libya haritasına baktığımızda ülkenin güneyinde gördüğünüz bu yeşil renk, şu bölgede Tebu ve batısında ise Tuareglerin kontrol ettiği Libya toprağı. Hemen bu yeşil rengin uç kısmında gördüğünüz mavi renk ise yine Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından kontrol edilen Libya toprağı olarak gösteriliyor. Haritada çoğunlukta olan kırmızı renk ise Tobruk merkezli Hafter idaresindeki Libya Ulusal Ordusu'nun kontrol ettiği Libya toprağı. Ve Libya haritasının kuzeybatısında gördüğünüz bu mavi renk ise Trablus merkezli Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrol ettiği Libya toprağı. Değerli izleyiciler, bugün Libya ilişkin aktaracağımız ilk bilgi Sirte bölgesinden geliyor. UMH cephesinden gelen açıklamada Sirte bölgesinde uçuşa yasak bölge ilan edildiği belirtildi. Hafter güçlerince yapılan açıklamada Sirte'nin doğusundan yaklaşık 140 kilometre batı bölgesine kadar, yani Ebu Kurey'nin yaklaşık 20 kilometre batısına kadar ki gördüğünüz bu bölgede Hafter güçleri tarafından uçuşa yasak bölge ilan edildi.
Özellikle Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin yakın bir dönemde Sirte'ye yönelik bir operasyon yapacakları söylentilerinin öne çıktığı ve bu ihtimalinin ön plana çıktığı bir sırada Hafter cephesinde böyle bir açıklamanın gelmesi ve böyle bir uçuşa yasak bölge kararının alınması çok anlamlı bulundu. Hafter cephesinden gelen bu hamleyle Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin olası bir Sirte operasyonunun önünün kesilmesi hedeflendiği belirtiliyor. Hafter cephesinden gelen bu hamleyle Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin özellikle bu Sirte bölgesinden manevra yapmaları biraz zorlaşacak gibi. Libya haritasına ilişkin aktaracaklarımız bunlar derken isterseniz şimdi de ülkede yaşanan diğer gelişmelere geçelim. Değerli izleyiciler, Libya'daki belki de en önemli gelişme ise Mısır-Libya hattında yaşandı. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah el-Sisi, ülkesinin istikrarını sağlamak ve batı sınırlarını korumak için Libya'ya askeri müdahalede bulunabileceklerini dile getirdi. Sisi ayrıca ülkelerini savunmaları için Mısır'ın Libyalı kabilelere silah ve eğitim desteği vermeye de hazır olduğunu kaydetti. Libya sınırına yaklaşık 80 kilometre mesafede bulunan Sidi Barani askeri üssünde konuşan Sisi, Sirte kentine ve Cufra hava üssüne saldırılmasının Kahire'nin kırmızı çizgilerini aşmak anlamına geleceğini belirtti. Sisi, Sirte'ye olası bir saldırı girişiminin doğrudan Mısır askeri müdahalesine neden olacağı tehdidinde bulundu. Değerli izleyiciler, Mısır cephesinden gelen bu açıklamalar Hafter'in merkez üssü Tobruk tarafından memnuniyetle karşılandı. Tobruk Merkezi Temsilciler Meclisi Başkanı Danışmanı Fethi El-Harimi, Sisi'nin Sirte ve Cufra'yı kırmızı çizgi olarak ifade etmesinin Tobruk Parlamentosu üyeleri tarafından da memnuniyetle karşılandığını açıkladı. Hafter ve Mısır cephesinde bu gelişmeler yaşanırken Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Cumhurbaşkanı Konseyi ise Sisi'nin tehdit içerikli bu açıklamalarını Libya'ya savaş ilanı olarak değerlendirdi. Konsey bu ifadeleri Libya'nın iç işlerine müdahale ve devlet egemenliğine savaş ilanı olduğunu ifade etti. Açıklamanın devamında Sisi'nin Libya halkına yönelik tehdit dilini kullanmasına izin vermeyeceğiz. Kırmızı çizgiler Libya'daki şehitlerin kanıyla çizilir. Mısır Cumhurbaşkanı'nın sözleri Libya egemenliğinin ihlalidir. Bir bütün olarak Libya bizim için kırmızı bir çizgidir ve kırmızı çizgiler şehitlerin kanı ile çizilir. Bazı ülkelerin açıklamaları ile çizilmez denildi. Bu arada UMH Savunma Bakan Yardımcısı Salah Al-Namroş, UMH güçlerinin tüm şehirlerin kontrolünü ele geçirmeye kararlı olduğunu kaydetti. Diğer yanda Libya'da yaşanan gelişmelere ilişkin açıklamada bulunan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, General Halife Hafter'e bağlı milislerin stratejik öneme sahip Sirte ve Cufra'dan çekilmesi gerektiğini söyledi. Fransız haber ajansı AFP'ye konuşan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Ulusal Mutabakat Hükümeti görüşünü desteklediğini belirtti.
Bu arada Mısır-Libya hattında yaşanan gelişmelere ilişkin en dikkat çekici açıklama ise eski Dışişleri Bakanlarından Yaşar Yakış'tan geldi. Yakış, Mısır'ın Libya'ya girmesi durumunda Mısır ve Türkiye'nin karşı karşıya gelebileceğini öne sürdü. Yakış, Mısır'ın Müslüman Kardeşler tehdidi bahanesiyle Libya'da sahaya ağırlığını koyabileceğini belirtti. 1995-1998 yılları arasında Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi olarak görev yapan Yakış, bir orta yolda buluşulamazsa Türkiye ile Mısır arasında sıcak çatışma yaşanabilir ifadelerini kullandı.
Evet değerli izleyiciler, Mısır-Libya hattında yaşanan bu gerilime ilişkin bugün de aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.